Uzunca bir süredir yani bu konu gündemde. Önce balıkçı tekneleri de dahil olmak üzere birçok sivil teknelerin de hedef alındığı belirtiliyordu. İlk başlarda bu iddialar reddedildi. Karayiplere bir çıkartma yaptı. Bir savaşa mı hazırlanıyor Amerika Birleşik Devletleri Venezuela'da?
Son olarak şöyle bir gelişme yaşandı, haberimizde yok. İşte karadan Trump açıklama yaptı. Karadan hareket yapabileceklerini, bunun zamanının geldiğini söyledi. Ve bazı muhtemelen diyoruz, hani çok açık değil, uyuşturucu işte ticareti yapanların ya da kaçakçılığı yapanların adreslerini, nerede olduklarını bildiklerini, onlara işte onları bir biçimde vuracakları türünden bir şey gündeme getirdi. Şimdi bu tabii bu şey ne oldu aslında, Trump'ın ne yapmaya çalıştığını tam olarak bilmiyoruz. Tabii ki yorum yapıyoruz sadece. Bir defa şunun yani Eylül ayından bu yana, Eylül ayının başından bu yana Venezuela'yı ambargo altına aldı. Yani bu burası kesin. Aynı zamanda son dönem işte geçtiğimiz hafta hava trafiğini de engelledi tamamen. Yani giderek aslında hani, Kolombiya'yı, pardon, Venezuela'yı kara harekatı yapmasa dahi en azından iç krize doğru sürükleyebilecek bir noktayı olgunlaştırıyor. Yani gözüken o. Birinci, yani bence diyelim ki kara harekatı olabilir tabii şöyle ama yani kara harekatı derken bu biraz şeyi düşünelim. Hani İsrail'in yaptığı tarzdan saldırıları düşünelim, nokta atışları düşünelim. Böyle bir şey olabilir. Yani mümkün. Yani özellikle bunun arayışında oldukları başından beri belli. Maduro'yu hedeflemeye çalışıyorlar. Maduro ve ekibini diyelim daha doğrusu. Bu tarzdan saldırılar olası. Aynı zamanda hani İran, 12 günlük İran Savaşı'nı da düşünelim. Şimdi orada biraz şöyle yorumlar yapılmıştı. Göstermelik hani bir takım hedefler vuruldu diye. Benzer bir durumda yine Trump'la Maduro arasında hani diyelim ki belki açıktan bir anlaşma olmasa da böyle bir yola da gidebilir. Yani yorum yapıyorum sadece. Hani bunun ne olacağını aslında bilmiyoruz yani tam olarak.
Anladım. Aha.
Ancak hani şimdilik yani dediğim gibi sınırlı bir harekata yönelebilir. Ancak kara işgali gibi bir şeye girmez. Çünkü bunun maliyetleri yüksek olacaktır. Birincisi ta Chavez döneminden satın alınmış yani 5000 kadar S-300'den bahsediyor Maduro. Ayrıca hani karada hazırlandıkları belli. Yani sonuçta iyi kötü kendilerini savunabilecek bir ordu mekanizmaları, yapıları var. Sonuçta hani fedakarlıkta bulunmak istemez. Amerikan askerlerinin ölmesinin hani büyük kaygı duyduğunu düşünmüyorum Trump da kötü bir imaj olur ve işgal edemezsiniz. Sonuçta büyük bir toprak parçası. Hani çok daha büyük kapsamlı işte 15 bin kişilik bir ordu yetmez örneğin işgal etmeye. Venezuela ya da daha Güney Amerika'da herhangi bir ülke işgal etmeye. O yüzden öyle bir riske girmek yerine daha çok nokta atışı hedefleri yani saldırıyı tercih edecektir diye gözüküyor. Ancak bunun ötesinde yani mutlaka Trump şunu ya da yapar ya da bunu yapar gibi hani yargılarda bulunmak doğru olmaz.
Şimdi Trump zaten istediğini alıyor bir defa. Güney Amerika'nın yani bütün bu Abya Yala kıtası dediğimiz ülkelerin tamamını korkuttu. Yani bunun net olarak altını çizeyim. Yani sonuçta Venezuela'yı tehdit etmesi diğer ülkelerde de sonuç veriyor. Örneğin Honduras'taki seçimlere müdahale etti. Kendisinin göstereceği aday muhtemelen hani hiç Trump'ın gösterdiği aday diyelim seçilmeye yakın pozisyonda oldu. Yani şimdi ne olacağını bilmiyoruz tam olarak Honduras'taki seçimlerin sonuçlarında. Belki bu kişi hiçbir biçimde kazanamayacaktı. Yani sonuçta Honduras'taki insanlar diyelim ki Trump'ın tehditleri sonucu, Venezuela'yı tehdit ediyor. Aynı zamanda işte dolaylı olarak Honduras'ı tehdit sonucu onun gösterdiği adaya gittiler, oy verdiler.
Brezilya'dan da bir açıklama geldi. Bir 40 dakika görüşme yapmışlar Lula da Silva ile Trump ve daha sonrasında Brezilya Başkanı'nın açıklamasında şöyle bir ifade var.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri ile uluslararası organize suçlarla mücadele için tam işbirliği konusunda mutabık kaldık demiş. Yani orada da benzer bir eğilim gözüküyor.
Evet.
Ben şunu soracağım. Şimdi 2002 Nisan ayıydı yanlışım yoksa belki ayı doğru hatırlamıyor olabilirim ama Chavez'e yönelik o dönem bir darbe girişimi olmuştu.
Evet.
Bu darbe ciddi ve büyük bir halk ayaklanmasıyla geri püskürtüldü.
Evet.
O zamandan bu zamana Venezuela yine yanlışım yoksa dünyanın en zengin petrol yatakları sıralamasında 7.
Evet.
sırada olan bir ülkeyi büyük ambargolarla, yaptırımlarla bir kuşatmaya sardılar ve ekonomisini büyük oranda çökertmişlerdi zaten.
Evet. Evet.
Ama bu geçtiğimiz 20 küsür seneye rağmen orada ABD kendisinin arka bahçesi muamelesi yaptığı diğer ülkeler gibi Venezuela diş geçiremedi diyebilir miyiz?
Evet.
Bu ülke içerisinde de yoksulluk ve açlık tabii ki çok büyük bir sorun haline geldi.
Evet.
Yani düşünün, sudan daha ucuz petrol var ama satamadığı sürece bir anlamı yoktu. Ekonomiye bir katkısı yoktu. Bu ekonomik durumdan da bir beklentisi var mı? Yani içeriden bir ayaklanmayla Maduro'ya karşı oluşturabileceği bir güç, bir destek, ordu içerisinde bir oluşum veyahut da bu konuya ilişkin herhangi bir haber okudun mu, gördün mü, duydun mu? Bu konuya dair de bir değerlendirme duymak isteriz.
Evet. Şimdi öncelikle Brezilya'ya bir ek yapmak istiyorum. Şimdi Brezilya, Lula daha önceden bu 2 hafta kadar oldu yanlış hatırlamıyorsam, Trump'la yine bir görüşme yapmıştı. Arkasından Rio de Janeiro'da bir katliam oldu. Oradaki favelalarda 100'ün üzerinde insanı katlettiler. Polis yaptı bunu. Yani bu yine uyuşturucuyla mücadele vesaire kapsamında olmuştu. Bu sonuçta hani Trump'ın isteklerine her istediğini yapamıyor. Bundan emin olabiliriz. Ancak hani önemli ölçüde bu uyuşturucuyla mücadele meselesi ürkütücü bu ülkeler için ve bu Trump'ın isteklerine boyun eğiyorlar. Şimdi net olarak bir defa şunun altını çizmek lazım. Trump'ın yapmaya çalıştığı şey, yani Venezuela ile ilgili yapmaya çalıştığı şey, şimdi bu yeni Monroe doktrininden bahsetmiştik. Yani özetle şunu söylüyor bütün dünyaya. Bir defa bu Abya Yala kıtasında, yani kutuplar, Güney ve Kuzey Kutbu dahil, Kanada'da dahil, bu Abya kıtasına tabii, Grönland gibi yerler de dahil. Aynı zamanda Batı Avrupa'yı da belli ölçülerde dahil edebiliriz. Buralarda benim borum öter, kimse benim isteklerime karşı duramaz. Ve kimse herhangi bir biçimde beni engelleyemez. Aslında bütün dünyaya verdiği mesaj bu. Keza hani Rusya ile Çin örneğin, bu Venezuela normalde Çin'in çok büyük bir şey var, gücü var Güney Amerika kıtasında. Ancak hani Venezuela herhangi bir destek göndermeyecekler. Yani bu çok net olarak gözüken bir şey. Hiçbir biçimde de hani diyelim ki Venezuela örneğin bir saldırı olursa ne Rusya ne Çin karşı karşıya gelmeyecek Amerika ile. Şimdi böyle bir hani zımni bir böyle bir paylaşım var gibi. Yani bir böyle bir tablo çıkıyor karşımıza. İkincisi net olan bir defa kesinlikle Trump'ın yapmaya çalıştığı şey uyuşturucuyla mücadele değil.
Evet.
Bunu nereden anlıyoruz? Eski Honduras Devlet Başkanı bizzat Trump döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin 45 yıla uyuşturucu kaçakçılığından mahkum ettiği kişiyi dün affetti, hapisten çıkardı.
Hı hı.
İşte Juan Orlando Hernandez. Yani şimdi diyelim ki normalde siz uyuşturucuyla mücadele ediyorsanız bir defa kendi mahkum ettiğiniz kişiyi durduk yere affetmezsiniz. Ki ortada bir gerekçe falan da yok. Yani sonuçta büyük olsa rüşvet alacak şey. Çünkü uyuşturucu kaçakçılığı vesaire meselesinden 10 küsur yıl başkanlık yapmış birisinin epey bir biriktirmiş olması lazım. Yani Trump'ın çıkarlarına hizmet ediyor olması lazım. Aynı zamanda Honduras'ta tabii ki muhtemelen çıkarlarına hizmet ediyor. Yani sonuçta bunun da net olarak altını çizelim, uyuşturucu mücadele değil. Yaklaşık 19 trilyon dolarlık, yani bu tabii tahmini bir hesap. Petrolün dışında yani toplamdaki yeraltı kaynaklarının 19 trilyon dolar olduğunu işaret ediliyor. Altın, elmas ve başka madenler de var. Şimdi bunlara el koymak zaten gizleyip saklamıyorlar. Amerikan yasa yapıcıları açıktan bu Maduro'ya bu yeraltı kaynaklarının terk edilemeyeceği, yani sonuçta bu kaynakların bir biçimde değerlendirilmesi gerektiği, bunun dünyaya maliyeti, iklim krizine maliyeti falan gibi şeyleri kesinlikle tartışmıyorlar.
Evet.
Sonuçta hani gerçekten diyelim ki siz bu yeraltı kaynaklarını çıkarmaya kalktığınız zaman Amazonların sonunu getirirsiniz. Hani bu Amazonların sonunu getirmek dünyanın sonunu getirmenin hızlandırılmasıdır. Hani bunun da net olarak altını çizelim. Dolayısıyla buradaki Amerikan siyaseti sonuçta kapitalizmi devindirmenin, hani yeni kendilerine göre yeni zenginlikler elde etmenin aracı olmuş oluyor. Şimdi bu Nobel ödülü verilen, pardon,
Hı hı.
Nobel ödülü verilen Machado'yu hatırlayalım. Bu kadın geçtiğimiz günlerde tam da bu doğrultuda çağrı yaptı. Dedi ki eğer hani iktidar değişikliği olursa, biz iktidara gelirsek Venezuela'daki tüm varlıkları özelleştireceğiz. Yani dolayısıyla Amerikan sermayesine yeni kapılar açılacak dedi. Bu şeyden yani karşılıklı.
Yani Chavez döneminde ulusallaştırılan kaynakları tekrar özelleştireceğiz dedi yani.
Evet.
Evet, sadece özelleştirme de değil. Yani sonuçta diyelim ki gerçekten bu yer altındaki kaynaklar çıkarılmaya kalkılırsa hani evet bir kısım insan zengin olur ancak hani gerçekten hani bunun altını net çizmek lazım. Dünya için felaket olur.
Evet.
Yani burada o yüzden özellikle bu hem bu türden hani ekstraktivist denilen hani işte yer altındaki kaynakları yağmalamaya dönük işte politikalara net olay bütün dünyanın her tarafında da karşı çıkmak gerekiyor. Ayrıca savaşa da karşı çıkmak gerekiyor.
Evet.
Hani burada dünyanın geleceği için kesinlikle olumsuz bir zemin örülmeye çalışılıyor. Bunun altını çizmemiz lazım. Burada Batı basınındaki birkaç değerlendirmeye gelmek istiyorum. Şimdi özellikle Trump'ı biraz bence tahrik etmek için şöyle açıklamalar yapıyorlar. Amerikan basınında da yer alıyor bu tür değerlendirmeler. Trump bir sürü laf etti. Şu anda bir şey yapmadı Venezuela'ya karşı ve kendisi zayıf duruma düştü diye. Şimdi bu iki yönlü işleyen bir şey. Bir taraftan Trump'ı tahrik ederek hani Venezuela'ya saldırmaya aslında koşullandırıyorlar.
Evet.
Diğer taraftan da diğer taraftan da güya Trump'a muhalefet etmiş oluyorlar. İkili bir mekanizma istiyor. Maalesef hani aslında savaşa karşı bir duyarlılık yerine aslında yani kendilerince Trump'a muhaliflik yapmış oluyorlar. Ancak hani maalesef Trump gerçekten meşruiyet aramazken saldırılarına daha da fazla meşruiyet veriyorlar. Yani demek istediğim şu, aslında diyelim ki geçtiğimiz hafta haberlerde yer alıyordu hatırlayacak olursak. Amerikan kamuoyunda yapılan araştırmalarda işte %70 civarında insan Venezuela'ya saldırı yapılmasına, savaş açılmasına karşı çıkmış. İşte parlamenterler karşı çıkıyormuş falan. Aslında Trump için bu defa bunların hiçbir önemi yok. Yani Trump meşruiyetini zaten şeyden almıyor. Hani nasıl anlatayım? Ne kendi kamuoyundan alıyor, ne de diyelim ki parlamentodan alıyor. Yani sonuçta diyelim ki 12 günlük savaş yaparken İran'la örneğin normal koşullarda parlamentonun izninin alınması gerekiyordu. Ya da kamuoyuna da sorulması gerekiyor diyelim.
Evet.
Ama hiçbirisi olmadı. Tabii ki ne parlamentonun izni alındı, ne kamuoyu herhangi bir biçimde bilgilendirildi. Zaten Amerikan kamuoyunun çoğunluğunun muhtemelen ne Venezuela'nın ne İran'ın nerede olduğundan haberi var. Yani sonuçta öyle bir toplum yaratmışlar ki aslında hani tam da diktatörlüğe müsait bir toplum ve işleyen süreçte bunu gösteriyor. Yani giderek bir diktatörlüğün yerleştiğini gösteriyor. Şunu da ekleyeyim, hani biraz da sorduklarınla ilgiliydi. Şimdi Venezuela evet ta 2000'li yıllardan beri, Chavez'in işte ilk iktidara geldiğinden beri kuşatma altında sayılır. Hani değişik biçimlerde Amerika buradaki yönetimi değiştirmeye çalıştı. Yani yine bu Chavez'den öncesinde aslında tabii ki Amerikan şirketleri bayram yapıyordu. Ülkenin bütün kaynaklarını elden geldiğince yağmalıyorlardı. Burada kimsenin sesi çıkmıyordu örneğin. Yani dünyanın genelinde bütün bunları engellemek için herhangi bir girişim olmuyordu. Ancak hani giderek bu Chavez'in iktidarı boyunca da bir sürü kere engelleme çabaları olmasına rağmen somut olarak aslında çok daha net 2015 sonrası Maduro döneminde 2015'te Obama'ydı. Obama iktidardaydı o dönem. Bir tür kanun çıkararak Venezuela'yı bir tür Amerikan güvenliği için tehdit olarak ilan ettiler. O süreç giderek tırmanarak aslında bugüne geldi. Yani sonuçta Trump'ın birinci başkanlık döneminde de çok yine bir tür savaş abluka denemesi olmuştu. Geri tepmişti. Ancak hani bugün biraz daha fazla ileri gittiklerini görüyoruz birinci başkanlık dönemine göre. Nereye kadar sürer belli değil tabii bu. Ama şimdi özellikle ben şeyde Venezuela kamuoyunda yapılan röportajlara falan baktığım zaman yani insanlar şimdi Maduro'yu sevmeseler de eleştirseler de buna rağmen hani bir tür askeri siyasal seferberliğe girmişler. Çünkü hali hazırda zaten ambargo uygulamaları ve artan ambargo oradaki insanların hayatlarını zor hale getiriyor.
Evet.
Olası bir işgalin kendileri için zaten hiçbir yararının, olumlu bir şeyin olmayacağını, yani sıradan insanlar için bu çok normal. Hani bir iktidar beklentisi olanlar için olabilir belki ama ülkenin geneli için hani Amerikan işgali ya da bir başka ülkenin işgalinin hani olumlu bir şey getirme olasılığı yok zaten.
Hı hı.
Hani şiddetin yanı sıra sömürüyü de katmerleştirmiş olacaklar. Yani bugüne kadar yapıldığı gibi ve bütün bu hani eğer kaza burada başarılı olursa, yani diyelim ki Amerika, hiçbir Latin Amerika ülkesinde hiçbir sol iktidarın bu saatten sonra zaten çoğu aslında hani herhangi bir şey söylediği yok. Epey geri adım atmış vaziyetteler. Gelecek şansı olmaz. Yani tamamen giderek hani neofaşist diyebileceğimiz karakterde iktidarlara bu bölgenin tamamı teslim olur. Maalesef gidişat öyle. Ancak hani halk şeyi görebiliyor. Yani en azından Venezuela'da yaşayan insanlar, Venezuela dışındakiler belki iktidar değişikliği için çok hevesliler. Amerikan işgaliyle yapılacak bir değişimin demokratik bir gelecek vaat etmediğini görebiliyorlar. Şimdi Amerika burada ablukayı yoğunlaştırarak içeride bir değişim dönüşüm bekler mi?
Evet.
Olası. Çünkü bu Trump'ın görüşmesinde şöyle söyleniyor. Mevcut başkan yardımcısına, yani Maduro'nun ülkeyi terk ederek mevcut başkan yardımcısına bir tür geçiş hükümeti kurma izni vermesi gibi bir teklifte bulunduğu dile getiriliyor. Bu hani bilmiyorum. Bu yine söylenti. Yani net olarak çünkü basına yansımış değil hani bütünüyle ayrıntılar. Bu olasılığa yine oynuyor olabilir. Hani Maduro'da zayıf düştüğü noktada geri adım atar mı? Başka bir takım yollara sapar mı orasını bilemiyoruz. Ancak hani ülkeyi bir krize soktuğu ve hani yani giderek ülkedeki insanlar zaten genel olarak sefalet koşullarında yaşıyorlar. Daha fazla sefalete mahkum ettiği bir gerçek.
Hı hı. Yani bir yanıyla Trump Maduro'ya ölümü gösterip sıtmaya razı etme derdine düşmüş gibi ülkeyi terk et diyor.
Evet.
Bir de bu Eylül ayı başında teknelere yönelik yapılan saldırılara ilişkin Sanırım not almıştım. 28 Kasım'da Washington Post'ta çıkan bir haberde şöyle bir bilgi de paylaşılıyor. Saldırı sonrasında yaralıların gözüktüğü, yani ölmeyip de işte parçalanan tekne parçalarına tutunan yaralıların gözüktüğü ama işte Pentagon, ABD Savunma Bakanı Pete Hegseth'in vurun ve öldürün diye talimat verdiği iddia edildi. Bu haber daha sonra Pentagon tarafından yalanlandı ama iç kamuoyunda da tartışma yarattı.
Evet.
Çünkü zaten hali hazırda yargısız bir infaz, kimlerin o teknede olduğu bilinmiyor. Kimi iddialara göre balıkçılar olduğu söyleniyor, kimi iddialara göre farklı kaçakçılık yapanlar olduğu söyleniyor ama bunu Beyaz Saray'da da ve Pentagon tarafından da bu yalanlandı ama iç kamuoyunda bu tartışma yarattı mı? Acaba Amerika Birleşik Devletleri'nde bu konuyu takip edebildin mi? Bir de uluslararası sessizliği nasıl değerlendiriyorsun? Yani bir ülke gidiyor başka bir ülkenin kendi deniz suları sınırları içerisinde önüne gelen gemiyi vuruyor. Tekneyi vuruyor. İnsan kim olduğunu da bilmiyoruz yani biz. Bunun şeyi de yok. Ortada bir delili belgesi de yok.
Evet. Evet. Şimdi şu ana kadar 83 kişi öldürdüler bu tarzda.
Hı hı.
Amerikan kamuoyunda tabii özellikle demokratlar hani bunu tartışma konusu yapmaya çalıştılar. Ancak hani ne kadar etkili oldu bunu kestiremiyorum. Fakat ortada görüntüler var. Hani bu insanların canlı kurtulduğu ama daha sonra tekrar vurulduğunu anlatan görüntüler var. Dolayısıyla bunun, yani bu meselenin gerçek olduğu bir açık. Ayrıca hani bu iş buraya gelmese dahi senin de söylediğin gibi bir defa baştan itibaren uluslararası hukukun net olarak ihlali var.
Evet.
Yani şimdi diyelim ki siz bir başka ülkenin karasularına gidip herhangi birini yargısız infaz yapıyorsunuz basitçe. Suçlu olup olmadığını, yani suçlu dahi olsa insanların yargılanma hakkı vardır.
Hı hı.
Yani bu, ama şimdi bir tür işte bu Monroe doktrini denilen hikayenin paralelinde aslında Amerika eski haydut geleneklerini canlandırıyor. Yani geçmişte de böyleydi. Şimdi bu Western filmlerini izleyenler için hiç böyle şeyler yabancı değildir. Yani tezgah kurup diyelim ki yerlileri katledersiniz. Yani kendi kurduğunuz tezgahın ürünü olarak yerliler bir anlamda suçlu olur. Geçmişte yaptıkları hikayeler bunlar. Nihayetinde benzer bir durumda karşı karşıyayız. Yani ortada bir uyuşturucu satıcısı var. Yani sonuçta Cartel de los Soles'in, yani şimdi Cartel de los Soles varlığı dahi tartışma konusu olan bir organizasyon. Şimdi InSight Crime diye bu meseleleri uzun yıllardır inceleyen, Amerikan yanlısı diyebileceğimiz bir kurum var.
Hı hı.
Bu kurum böyle bir Cartel de los Soles diye bir organizasyonun varlığı yokluğu tartışılır diyor. Şimdi siz varlığı yokluğu tartışılır denilen bir organizasyonu işte Maduro'yu diyelim ki bunun tepesine getiriyorsunuz kendi kafanızda ve hedef yapıyorsunuz. Şimdi Uluslararası hukuk ayrıca şu açıdan da askıda nükleer denizaltı getirdiler. Nükleer silahlara sahip olan denizaltı getirdiler. Bu yasak. Yani sonuçta diyelim ki ortada bir savaş yok, bir şey yok. Yani siz uluslararası sularda hangi gerekçeyle nükleer silahlar taşıyan bir denizaltıyı taşıyorsunuz oraya? O da tartışma konusu. Her açıdan aslında bir haydutluk. Örneğin ne yaptılar bu süreçte? Dominik Cumhuriyeti'ne uçak pisti kurdular.
Evet.
Sırf bu Venezuela'ya hareket düzenleyebilmek için. Dominik Cumhuriyeti'nden kimseye sormadılar bu arada. Yani ne Dominik Cumhuriyeti itiraz edebilir, ne halkı itiraz edebilir. Ettikleri takdirde burunlarından getirirler. Diğer yerde başka bir ada ülkesine, başka bir ülkede ada ülkesine radar sistemi kurdular yine orada. Yine insanlara, hani oradaki politikacılara falan sorduklarını düşünmeyin. Yani kendileri gidiyorlar, bizzat oraya yerleşiyorlar. Yani sonuçta yapılan bu. Dolayısıyla hani genel olarak hani bu haydutça politikalar diyelim, bu bölgedeki sıradan insanları korkutuyor gerçekten. Ve hani politik tutumlarını, hayata bakış açılarını da etkiliyor. Çünkü şunu biliyorlar, geçmiş tecrübelerinde hani Amerikan saldırganlığı burası için yeni değil. 100 yıldan fazladır. Yaklaşık 200 yıldır hani Amerikan sultası altında yaşıyorlar ve çeşitli kereler fiziki saldırılara uğramışlar.
Evet.
Dolayısıyla hani ciddi bir çekingenlik var. Hani ama Venezuela halkı gibi mecburen hani saldırı altında olan insanlar zaten ister istemez direnmek zorundalar. Başka çareleri yok. Ancak diğer ülkeler için benzer şeyler söylenemez. Şimdi burada uluslararası hukuku tekrar dönecek olursak hani Birleşmiş Milletler bu konuda sessiz. Çünkü şöyle bir şey hüküm sürmeye başladı maalesef. Bu savaş hani hep tarif etmeye çalışıyor. Üçüncü Dünya Savaşı dediğimiz süreç sonuçta bir tür güce dayalı yeni bir din yarattı. Ve peygamberi de Trump. Ve insanlar da işte bu güce tapma eğilimi gelişiyor maalesef. Hani Birleşmiş Milletler de bu tuzağın içerisinde. Yani sonuçta Amerikan yönetimi Birleşmiş Milletler kurumlarına yardımları kesmesine rağmen, Birleşmiş Milletler işlevsizleştirmesine rağmen Birleşmiş Milletler maalesef Amerikan yönetiminin isteklerine, emperyalist politikalarına teslim olmuş durumda. Yani böyle bir zavallı bir durumla karşı karşıyayız.